Aşağıdakilerin hangisinde amaç sonuç ilişkisi yoktur? Amaç sonuç cümlelerinde cümlenin ortasına amacıyla ifadesini koyabiliriz. 1. İkincisi, amaç sonuç cümlelerinde amacımız gerçekleşmemiş fakat sonucumuz gerçekleşmiştir. Mesela okumaya Almanya'ya gitti. Okuma eyleminin olup olmadığını bilmiyoruz. Fakat gitti eylemi gerçekleşmiştir. Demek ki amaç sonuç cümlelerinde eksi artı bağıntısı vardır. A şıkkı, bu eski kenti bütünüyle ortaya çıkarmak için yıllarca çalıştım. Amacıyla ifadesini için sözcüğünün yerine amacıyla ifadesini koyduğumuz zaman olduğunu görüyoruz. Birinci cümlede var. B şıkkı, çalışmalarıyla gençleri yakın tarihimizle ilgili bilgilendirmeyi hedefliyor. Bunun yerine amacıyla ifadesini koyacağız arkadaşlar. Burada yine bu ifadenin uyduğunu görüyoruz. Bu da amaç sonuç cümlesidir. C şıkkı, dernek kimsesiz çocukları maddi bağımlılığından uzaklaştırmak amacıyla, zaten burada kendi başına var arkadaşlar. Bu da amaç sonuç cümlesi. D şıkkı, Mehmet Bey kürsü konuşmasını yapmak amacıyla üzere sözcüğünün yerine amacıyla sözcüğünü koyuyoruz arkadaşlar. D şıkkı da doğru bir amaç sonuç cümlesi. E şıkkı, İngilizceyi iyi öğrendiği için yurt dışı tatilinde çok rahat etti. Burada sebep sonuç cümlesidir arkadaşlar. Onun için doğru cevabımız E şıkkında verilmiştir diyelim.